Evet, merhabalar herkese. Hepiniz hoş geldiniz. Bu kahve ve müzik arası iyi oldu, iyi geldi mi hepimize? Ama malum günün geri kalanında sohbet edeceğiz, konuşacağız, sunumlar, slaytlar vesaire. O yüzden biraz farklı başlayalım istedim. Ufak bir oyun oynayalım aramızda, var mısınız? Soru cevap, o kadar zor değil canım, minik bir quiz. Evet, neyse peki böyle devam edelim. Tam 54 yıl önce dün İzmir'de doğmuştum. İzmir. Evet. Bu ne? Neyse oyun geldi. Hayır, domat. Peki bu? Bravo, İzmirliler çok aramızda. 10 puan. Sıradaki. Çiğdem. Evet, ne çok İzmirli varmış burada. Bu? Boyoz, börek değil. Peki sıradaki? Kumru. Evet, kumrular kazandı. Ve tabii ki midye. İzmir'inki başkadır, böyle tepsi pazarlığı falan yaparsın. Yılmaz Özdil'den dinlemişsinizdir, çok yedik. Evet, başka? İlk kurşun. Milli mücadelemizin ilk kurşunu ve düşmanın denize döküldüğü, o bayrağın çekildiği. Belki de bu yüzden hep gurur duymuşumdur İzmir Atatürk Liseli ve 9 Eylül olmaktan. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde işletme eğitimi aldım. Değerli rektör hocamızın fakültesi gibi. Sonra oyun gibi başladı meslek hayatım. 10-12 yaşlarından itibaren yaz tatillerinde babamın ofisinde. İşte normalde hep doktor olma hayalleri falan kurmuşum daha ortaokulda. Şiirler yazmıştım doktor olacağım diye falan. Sünnetimde gelen dolma kalemi saklamıştım hatta, Sheaffer marka. Anne ben bunu saklayacağım. Annem de öğretmen, rahmetli bir öğretmen arkadaşı getirmişti. Dolma kalem hediye etmişti sünnetimde. Bu ne ya falan, işte mürekkep çekiyorsun, ne diyorsun. Ben bununla reçete yazacağım doktor olunca diyordum. Sonra o zamanın sistemi ÖSYM doktor yerine beni muhasebeci yaptı. Babam da zaten gel oğlum, gel oğlum diyordu, mali müşavir. Baba ofisinde işte bu gördüğünüz oyuncaklarla oynayarak başladı. Facit, Daktilo, marka reklama girmiyor değil mi? Ama artık o bir Nescafe gibi oldu. O zamanların hesap makinesi arkadaşlar. Şimdi cep telefonlarının diplerinde bulduğunuz hesap makineleri, bilgisayar yok.
Elektrikli makine falan yok. İşte bunlarla toplama, çıkarma, bölme yapardık. Enzulu bölme. Sonra daktilo, yevmiye, kebir, dolma kalemle. Derken ya bir staj mıtaj bitti, olduk mali müşavir. Sonra hayatımın iş kariyerimi diyeyim değiştiren bir telefon aldım. Baba ofisinden mezun olmuş bir muhasebe müdürü, çok sevdiğim abim aradı. Ercan dedi, ben seni babandan isteyeceğim. Sen lisan da biliyordun değil mi? He abi biliyorum. Askerliğin bitti mi? Ha abi bitti. Evlendik işte bildiğin gibi. Uğraşıyoruz. Boncuk oynuyoruz derdi. Çık çık çık. O zamanlar bilgisayar çıkmıştı tabii ki. Geldi beni babamdan istedi. Babacığımla mütabık kalarak ofisten çıktık. Çıkış o çıkış. Şimdi İngilizce bilen bir mali müşavir olunca da birazcık böyle iyi oluyor. 5 yıl bir Alman tekstil firması, tekstilin krizde olduğu yerler, Exim Bank, Euro bile yok, Deutschmark, krediler kullanıyoruz bankalardan. Derken finansı da sevdim. Sonra böyle batmak üzere olan bir kaset sektörünün, müziğin müdahini firmada çok kötü ama çok iyi bir hayat tecrübesi, iş kariyeri tecrübesi. Derken bir Fransız grupla tanıştım. 20 sene. Tek fabrikadan aldık, çıktık. 15 fabrika geride bıraktık. Yatırımlar, onun finansmanı, hukuklar, şirket alımları, mergers, acquisitions falan filan derken güzel tecrübe oldu bana. Kariyer hayatında hızla ilerledik. Başladık, 100 çalışan vardı. Çıktığımda 1000 çalışan vardı aynı grupta, Türkiye'de istihdam edilen. Bununla işte bir şekilde son 5 yıldır da yine aynı sektörde o 20 yıl boyunca kazandığım tecrübeleri yenilemeye, devam ettirmeye, geliştirmeye, üzerine bir şeyler koymaya çalıştığım şekilde Ankara'da, burada aranızda 5 yıldır da mesleğimi devam ettiriyorum. Biraz ilk şiiri yazdık ya, doktor olacağım falan filan diye. Biraz seviyorum öyle kelimelerle, kafiyelerle oynamayı herhalde. Yazmaya devam ediyorum. İşte mesleki yazılarda. İzmirliyiz ya, İzmir Mali Müşavirler Odası'nın Güzel Dayanışma Dergisi'nde. Sohbeti de seviyorum böyle gevezeliği. Çıkıyorum arada böyle mesleki sohbetleri diyorum. Böyle büyük büyük yapay zeka falan filan bir şeyler. Sohbetlerim oluyor medyada. Neyse, buraya ne İzmir'i ne de beni konuşmaya geldik değil mi? Labirentin bencesini dinlemeye geldiniz. Merak ediyorsunuz bu adam labirentte ne buluyor, ne görüyor? Vallahi sorun Google'a, hatta sorun yapay zekayı anlatsın size. Hikaye, kim, neden bulmuş, ne yapmış, tarihçisi. Değerli hocamız da biraz değindi en başlarda zaten. Labirent nedir?
Bence labirent acaba bir bulmaca türü mü yoksa ne bileyim işte zavallı kobayların ölüm kapanı mıdır labirent? Tabii ki değil. Gene hoşuma gitti, pişti olduk hocamızla. Labirent hayatın ta kendisidir. Ya da şöyle diyelim, hayat bir labirenttir. Nasıl bir labirent? A noktasından B noktasına giden bir doğru parçası. İki nokta arasındaki bir çizgi. Ne bu noktalar? Başlangıç noktası. İşte o zamanlar böyle sarma gibi sarardı anacığım beni. Kundak, kundak ve kefen arasında bir yolculuk. Hayat böyle bir yolculuk. Peki bu kadar basit mi? Düz bir doğru parçası mı acaba hayat sadece? Yoksa böyle biraz eğri büğrü, hatta bazen parabol, hatta şu bizim borsa grafiği gibi inişli çıkışlı, zikzaklı, iğneyi attı, tavan yaptı, battı, şöyle gider, böyle gider planlayabildiğimiz, yoksa böyle bir labirent mi? Basit, köşeli, yuvarlak, yumak, kördüğüm, böyle bir labirent mi acaba? Evet, öyle basit bir labirent de değil. Ne bir doğru parçası, ne de basit bir labirent. Girişi çıkışı kolay bulunabilen. Böyle karman çorman bir labirent. Ne güzel, üç boyutlusunu da gördük. Çok güzel sunumlarda, güzel anlatımlarla. Labirent, evet. Hayat, şans, hayal falan bunlar da birazcık olumsuz söylendi ama biraz evet, eğer bir şansımız varsa, yeteri kadar şanslıysak çok güzel bir ülkede, zengin bir ailede dünyaya geliriz. Her şey çok kolaydır. İş de kolaydır, kariyer de kolaydır. Ya da o kadar şanssızdır ki savaşların, bombaların içinde bir ülkede dünyaya geliriz. Ekmeğimizi taştan değil çöpten bulmak zorundayızdır. Yokluk, sefalet içerisinde, belki anne babamızı bile bilmeden bir yurtta, yetimhanede. Evet, bunlar ekstrem uçlar. Ekstremleri konuşmayalım. Hayatın genelini konuşalım. Nedir hayatın geneli? İşte kimyacı arkadaşlarım bilirler. NŞA değil mi? Normal şartlar altında. Ya da benim lisan ekonomistçisi ceteris paribus. Diğer şartlar aynı. Genelini konuşalım. Latince'deki gibi. Ceteris paribus'u konuşalım. Evet, hayat bir yoldur, yolculuktur dedik ya. Peki nasıl bir yol? Sevgili Aşık Veysel'imizin dediği gibi uzun ince bir yol mu acaba? Buna bakalım. Her nasılsa bir yol, 9 ayda şak diye kendimizi o yola çıkmış buluruz. Bir şekilde. Ve yolculuk başlar. Hayatın içinde ya da labirentte.
Evet, nasıl? Biraz ona kafa yoralım. Bu yol nasıldır? Uzun ince midir? Bazen bir patikadır. Belli belirsiz. Buradan birileri geçmiş, burada bir yol var galiba diye arar buluruz. İnişli, yokuşlu, virajlı, puslu, karlı. Bazen bir otoban gibidir. 6 şeritli bir otoban. Abi adamlar ne yol yapmış ya falan deriz ya. Bazen de abi virajlar çok keskin, yavaşla falan. Hızımızı ayarlamaya çalışırız. Araba çekmez, yayansak nefes nefese kalırız. Herkesin yolu, yolculuğu, her yol, her hayat, her labirent farklı değil mi? Hiç birbirine benzemiyor. Ama bir şekilde yola çıkan biri olduğu zaman ne deriz? Ayağına taş değmesin. <laughs> O taşlar. Evet, keşke dilemekli olsa değil mi? Taşlar, hep bir taşlar var hayatımızda. İrili ufaklı, büyük, bazen köşeli kaya parçası. Bazen işte deniz onları yuvarlamış, bize top gibi yapmış. Bazen kapkara, bazen bembeyaz, bazen rengarenk. Bir sürü taş var hayatımızda. Kiminin üstüne basar geçeriz, fark etmeyiz. Kimi ayağımızı acıtır. Kimi un gibi ufalanır, içimize kaçar. Tozdur o taşlar aslında. İşte istersen bunları, taşları al, silah yap kendine. Çocukken kuş avlardık maalesef abilerimde. Ya da beş taş oynardık kaldırım köşelerinde. İster oyun oyna, istersen böyle benim gibi boş zamanlarında onları sanata dönüştür. Bazen o taşlar o kadar ağırdır ki, o kadar farklıdır ki çok üst üste gelir. Daha neyse, buna gelmeden önce taşlara biraz daha kafa yoralım. Şimdi ünlü bir Fransız akademisyen, kamu yönetimi profesörü, Amerikalı iş adamlarına konuşmacı çağrılır ya böyle işte eğitim veriyor. The Jar of Life diye biliniyor. Hayat kavanozu veya büyük taşlar. Yüzlerce versiyonu var. Oradan aldı yürüdü. Gene Gogol amcaya, torununa falan sorarsanız size doya doya anlatır. Yüzlerce eğitime konu oldu. İlk önce büyük taşları koyamazsanız o hayat kavanozuna, küçüklerden hatta kumdan falan başlarsanız sizin asıl milestone dediğiniz büyük taşlarınız nedir büyük taşlar? İşte aileniz, sağlığınız, hedefleriniz, her şeyleriniz elinizde kalır. Sokamazsınız hayatınızın içine. İşte tam da bu yüzden hadi biraz şu milestone işine bir kulak verelim. Hikayeyi sonra dinlersiniz. Milestone, kenet taşları, hayatımızın dönüm noktaları var değil mi? Bunlardan iki tanesine biraz odaklanmak istiyorum. Enteresan iki tane taş.
Çok ilginç. İkisi de aslında çok kısa. Hepsi 3 harften oluşuyor. Her biri ikişer harf. Bu ortak harfi. Diğer soru gelsin. Size ne olabilir? Evet. Biri iş, öbürü. Evet. Burada eş deyince aman yanlış anlaşılmasın. O A5 boyundaki kırmızı plastik kapaklı ucube cüzdanı ne çantaya sığar ne cebe, onu kastetmiyorum eşten. Anladınız siz onu. Hayat arkadaşı, yoldaş, ev. Daha doğrusu özel hayat diyelim biz buna. Ev olarak özetleyelim. İki harf dedik ya, şimdi yalancı da çıkmayalım. İş, ev. Eğer şanslıysanız yeterince bulursunuz ikisini de. İş hayatı eğitimle başlıyor ya, eğitim nerede başlıyor? Hastanede. Ciyak ciyak önce acıktım diyorsunuz, duyuruyorsunuz sesinizi, emmeyi öğreniyorsunuz. Sonra şanslıysanız ebeveynlerinizle eğitim devam ediyor. Sonra lise, diplomalar falan derken kariyer planı, hedefler, oh iş buldum, rahatladım, yukarı, daha yukarı, oda, daha büyük oda, araba falan derken ilk kayamız, milestone'umuz geliyor, iş hayatımız. Sonra başlıyor içimizde bir şeyler kıpırdanmaya. Kıza bak, oh ne yakışıklı oğlan falan derken ergenlik, sivilceler ve başlıyor içimizde bir şeyler kıpırdanmaya. Öbür taş geliyor içimizden yavaş yavaş. Dikkat ettiniz mi? İki gözümüz, iki kulağımız, iki elimiz, iki ayağımız var. Hatta bazı organlarımız bile çift yaratılmış. Simetrik ciğer iki tane, böbrekler ikişer tane ama kalp tek. Neden? Öbür yarını ara kendin bul içini doldur diye. Evet, eğer şanslıysak yeterince öbür yarısını biz buluruz kendimize bir hayat arkadaşı, yoldaş ve onu eş yaparız kendimize, eşleriz kalbimizin diğer yarısına. Diyelim ki işte yeteri kadar şanslıyız, bulduk, çok güzel. Ama iş bununla bitmiyor. Bu iki taşı öyle bir dengelemek lazım ki, işte bütün mesele bu. O dengeyi kurmak, kurabilmek. Takdirevalli vardı önceden. Fiziksel oyunların oynandığı zamanlar. Pantolon yırtmada şudur budur. Parklarda da salıncak, takdirevalli kaymaca 3 tane. Luna Park yerine. O denge tahterevalli, bir köfede biri, bir köfede biri. Ve işte labirentin içerisinde bu iki taş arasında gidip gelip o dengeleri doğru kurarak terazinin köfeleri gibi düşünün biraz da bu labirenti. O dengeyi dengede tutmak. Ondan ona, ondan ona. Birinden sıkılırız, öbürüne koşmak için can atarız, sonra öbürüne. Bütün mesele bu dengeleri koruyabilmek, kollayabilmek.
Evet, sonra o dengeler bir gün bozuluverir. Sonuçta iş hayatı belli bir ömrü var. Belki de erken biter, bir kaza olur, bir şey olur. Emekli olursun veya olmazsın. Kalırsın öbür taşta baş başa özel hayatında. Onunla geçer ömür. Onu bu sefer bozulmuş dengede, köfede tutmaya çalışırsın. Bir şekilde bir şeylere tutunarak, sığınarak. Farklı şeyler olur hayatında. Matematik bilimi, <laughs> evet bilim diyorum, enteresan hayatımızın her şeyini. Aslında çocukken sorarlar en sevmediğin ders matematik. Hayır, matematik hayatın kendisi. Ve işte matematik bilimi de yaşamı böyle özetlemiş kendince. Neyse, konumuz taşlar, taşlara geliyoruz. Labirentte bu iki tane milestone olur mu iki taş? Olmaz. Yüzlerce, binlerce farklı boylarda kenet taşları var. Sürekli ayağımıza takılan, vuran, eden. O taşları toplayarak gidin. Zamanında bir padişahın vezirlerine ve hatta halkına yaptığı bir hikaye var. İşte bir yola bir taş koyuyor, altında kese falan. Gene sorursanız Google'a veya torununa ilginç bir hikaye. O taşın altından bir sürpriz, bir hazine, bir şey çıkabilir. O taşları hep toplayarak, biriktirerek gidin kendinize yol boyunca. Bu taşlar bazen o kadar ağırdır ki ne yerinden oynar. Bir de hep deriz ya, abi bugün çok üst üste geldi ya. Öyle bir üst üste gelir ki taşıyamayız, kaldıramayız. Labirente kayboluruz, o mu bu mu, işte o duvar, bu duvar derken öyle bir açmaza gireriz ki bazen kara bulutlar çöker sanki üzerimize. Tıkanır kalırız. Karanlık, soğuk olur o labirent. İşte o zamanlar hep böyle bize uzanacak bir el ararız. İş hayatında bu ellere işte eğitmen, danışman, mentor, koç falan deniyor ya. İşte kimileri var aramızda. Hatta dinledik. Çok da keyifli. Evet. Bu size uzanan bir el olduğu zaman hayatta geri çevirmeyin. Siz de uzatın elinizi. Hatta tutunun, sarılın o ele. Çeksin çıkarsın sizi. İşte özelde de nedir bu size uzanan eller? Yetenek olsun olmasın bin bir türlü. Kimi okumayı sever, kimi benim gibi yazar, çizer, resim yapar ve enstrüman ilgisini çeker, alır çalar, oynar, şarkı söyler avaz avaz. Hatta belki de bir odaya kapatır kendini, avaz avaz sadece bağırır veya oturur, derin derin susar sadece. Bulun size ne iyi geliyorsa, spor, yüzün, koşun, atlayın, yapın bir şeyler. Kendi mentörünüz, kendi koçunuz, kendiniz olun. Size iyi geleni yapın. Doğru zamanda o kavanoza doğru taşları, size en iyi geleni koyun. Bütün mesele bu aslında. Çünkü an, işte klasik gene Latince carpe diem diyoruz ya, anı yaşamak.
Şu an bu an. Ne 15 dakika öncesi var kapı önünde, ne de birazdan yiyeceğimiz yemek belki de. Anı yaşamak, bir anı olmadan. Sadece saniyeler sonra şu an önceki slide bir anı olacak bizde. Evet, anı yaşamak önemli. Zaman geçiyor, açmışız bile. İşte böyle geçiyor. O yüzden anı iyi yaşamak, doya doya doldurmak lazım hayatı. O labirentte mutlu olmalıyı bilmeli bir şekilde. Evet, gelelim son sözü Yunus Emre'mize bırakalım. Ne demiş? Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Kırmayalım kimseyi ya, hakikaten sevelim. Sevgili Candan Erçetin'in Kırık Kalpler Sokağı var ya, Kırık Kalpler Sokağı'nda inelim. Karşımıza çıkan kırık kalpleri alalım, yamayalım. Sevgiyle yamayalım onları. Sızdırmaları sevgiyle durdurmaya çalışalım. Ne kadar dokunursak ve atalım çöpe ya. Atalım gitsin. Ne atalım? Kini, nefreti, haseti, gıybeti, kötü sözü, kavgayı, şiddeti hepsini çöpe atalım gitsin. Ne yapalım? Onu at, bunu at. Sevgi. Sevgiyle uzanalım, el ele verelim. Her şeyin önüne başına sevgi koyalım. Sevgi katalım. Evet. Kalın sağlıcakla, yolunuz, labirentiniz her zaman açık olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımla.